Merhaba canlarım, nasılsınız? İlk önce kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınıza Adım Farah dizisiyle geldim arkadaşlar. İlk önce onu söyleyeyim ki arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar en son haberleri kanalımdan almak istiyorsanız kanalımdaki videoları, diğer videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımda en son haberler, en son kamera arkası görüntüler var. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani benim kanalım hep yani en iyi haberlerle geliyor sizin karşınıza. Onun için dediğim gibi kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Demet Özdemir yine güzel oyuncumuz. Biliyorsunuz ki Engin Akyürek ile Adım Farah dizisine renk katılıyor, renk katıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Görüşürüz.